Yeni müfredata göre büyük I harfi nasıl yazılır? Yeni müfredata göre büyük I harfi yukarıdan aşağıya doğru bir dikey hareket ile bu şekilde yazılır. I diye okunur. Bir harekette yazılır. Bu şekilde. Yeni müfredatta kullandığımız defterimiz bu şekilde. 3 çizgili bir defter. Kılavuz çizgilerimiz üstte, ortada ve altta kılavuz çizgiler var. En üstteki çizgiden orta çizgiyi de geçerek alt aralığı dolduruyoruz. Üst aralığı da doldurarak büyük I harfini yazıyoruz. I harfi I sesinin sembolüdür. Büyük I harfi özel isimlerin başında eğer I ile başlıyorsa, mesela ışık bir kişi ismi ise, ırmak bir kişi ismi, şahıs ismi, bir arkadaşımızın ismi ise I harfi büyük yazılır. Cümlelerimiz eğer I harfi ile başlıyorsa büyük I harfi ile yazarız cümlemizin başındaki I sesini, I harfini. Bazı kelimeler I sesiyle başlar. Ispanak, ırmak, ıslık, ısı gibi kelimeler I sesiyle başlar. Bazı kelimeler de I sesi ile biter. Askı, arı, ayı gibi kelimeler I sesi ile biter. Bazı kelimelerin de içinde I sesi vardır. Kırmızı, içinde 3 tane I sesi var. Tırtıl, balık gibi kelimelerin de içinde I sesi geçer. Bu dersimizde büyük I harfinin nasıl yazıldığını öğrendik. Gelecek dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.